Sevgili misafirler, değerli başkanlarım, sivil toplumumuzun değerli temsilcileri, derneğimizin saygıdeğer üyeleri, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sözlerime Simon Sinek'in sözleriyle başlamak istiyorum. Takım, birlikte çalışan bir grup insan değildir. Takım, birbirine güvenen bir grup insandır. Bir araya gelmek bir başlangıçtır, bir arada bulunmak bir gelişmedir, beraber çalışabilmek ise bir başarıdır. 6 yıl önce çıktığımız bu yolculukta siz dostlarımızın maddi ve manevi desteğiyle büyük başarılara imza attık. İnsanoğlu gerçek mutluluğu başarılı olduğundan çok başarılı olmak için verdiği mücadele süresince yaşıyor. En büyük mücadelemizi Kastamonu için verdik ve bunun tarif edilmez mutluluğunu yaşadık. Başarılarımız bizlere gurur ve cesaret verdi. Fakat bizleri en çok daha büyük çalışmalara ve çabalara yönlendirdikleri için mutlu ettiler. Bizler daha derneğimiz düşünce aşamasındayken her şeyin insanların mutluluğu için olduğuna inanmış ve Türk insanına, Türk milletine, Kastamonumuza tüm gücümüzle hizmet etmeyi kutsal bir görev saydık. Dernekçiliği herkesten daha farklı yapacağımız inancıyla yola çıktık. Hep en iyi olmayı, mükemmele ulaşmayı, hayaller kurarak gerçekleştirmeyi düşündük. Bu hayallerimiz hiç sona ermedi. Kastamonu kadınları olarak dünyanın her gün yeniden kurulduğunu hiç unutmadık. Derneğimiz kurulduğu ilk günden bu yana yaptığı çalışmalarla önder olmuş, Türkiye'nin ilk ve tek hemşeri kadın derneği olarak gençlerimize örnek yolu olma yolunda ilerlemiştir. Bugün üyelerimiz, yönetim kadromuz ve destekçilerimizle güvenilir bir kurum olmuştur. Arkadaşlarım ve ben hayatımızı ailemiz ve derneğimiz için yaşadık. Göreve başladığımız ilk günden bu yana görevini en iyi yapmış insanların huzuru içerisinde kurumsallaşma yolunda süratle yol alan derneğimiz, yönetim kadrolarımızla gençlerimizle yol yürümeye devam edecektir. Gençlerimize güveniyor, Kastamonu Kadın Derneği'ni hayalleri, yaratıcı düşünceleri ve çalışmalarıyla çok daha güzel günlere götüreceklerine inanıyorum. Kadınları sosyal açıdan güçlendirmedikçe, eşit fırsatlar sunmadıkça, ekonomiye dahil etmedikçe ne Türkiye için ne de dünya için sürdürülebilir kalkınmadan, ekonomik büyümeden söz edemeyiz. Bugün başlayacak üçüncü dönemimiz, Cumhuriyetimizin 100. yılını da içerisinde alan bir döneme denk gelmektedir.
Yüzyıla başlarken kadınlarımızın Cumhuriyet'in kazandırmış olduğu haklara sahip yaşam biçiminin oluşturulması, şiddet ile anılan kadınlar değil, başarıları manşet olan kadınlar olması için mücadelemizi sürdüreceğiz. Haktan, hukuktan yana sevgi dolu bireyler yetiştiren annelerin çocukları için binbir fedakarlık gösteren annelerin her daim yanında destekçisi olacağız. Kastamonu Kadın Derneği'nin bu güzel günlere erişmesini sağlayan, bizlere başarmanın verdiği mutluluğu yaşatan herkese sonsuz teşekkür ve şükran duygularımı, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bugün burada bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.